Aile fertleri arasında farklı davranan bir sahabiyi bakınız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl uyarıyor. Numan İbni Beşir radıyallahu anh anlatıyor ve diyor ki, babam Beşir bir gün bana bir mal bıraktı. Eşi de Numan İbni Beşir'e, yani Beşir'e diyor ki, sen bu evladına bıraktığın malla adaletsizlik yapıyorsun ve diğer çocuklarına aynı maldan bırakmıyorsun. Sen eğer ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bu olaya şahit tutmazsan eğer, benim buna razım yok. Yani sadece bu çocuğa mal verdiğini Peygamberimiz şahit tut, o da şahitlik etsin. Senin yaptığın bu ameli onaylarsa eğer ben de razıyım, o şekilde verebilirsin diyor. Bunun üzerine babam peygamberimize geldi diyor. Ey Allah'ın Resulü, ben Amra binti Revaha'dan olan oğluma bir bağışta bulundum. Fakat eşim bana sizi şahit göstermemi söyledi dedi. Peygamberimiz de Numan'a bağışta bulunduğun gibi diğer çocuklarına da verdin mi diye sordu. Babam Beşir hayır vermedim diye cevap verdi. Bunun üzerine Peygamberimiz de şu şekilde söyledi. Allah'tan korkunuz da çocuklarınız arasında adaletli olunuz. Yani Allah'tan korkunuz, çocuklarınız arasında adaletli olunuz. Allah'tan korkmakla alakalı Hazreti Ebubekir Efendimiz bir gün Cuma'da hutbeye çıkıyor, çok kısa tutuyor hutbeyi. Çıkıyor hutbeye diyor ki, İttekullah. Hutbe bu kadar. Bitti. Anlamı nedir bu kelimenin? Allah'tan korkun anlamına geliyor. Yani günümüzde diyoruz ki insanlara Allah'tan korkun, sen Allah'tan kork diye cevap veriyor. Yani Allah'tan korkun denildiğinde kalbimiz titremesi lazımken hep karşı tarafı suçluyoruz maalesef. Babanın çocuklara bağışta bulunurken eşit davranması ve çocuklarından bir kısmını mahrum etmek gayesiyle diğerini sevindirmesini, sevindirmesini Peygamberimizin hoş görmediği ve bu tür haksızlıklara kendisinin şahit tutulmaması, tutulmasını istemediğini bildirmektedir. Babanın ailedeki rolü neyse yöneticinin toplumdaki durumu da aynı şekildedir. Hatta yöneticinin durumu da daha önemlidir ki Peygamberimiz yöneticiyi örnek vermektedir.
Çünkü toplumun birlik ve kardeşliğini korumak ve toplumda meydana gelecek huzursuzluğu önlemek için yöneticinin adil davranmasına ve haksız davranışlardan uzak tutmasına çok ihtiyaç vardır.